Merhabalar Sosyal Depomcular, sizlerle birlikte bu videomuzda 6. sınıf 1. öğrenme alanı 1. öğrenme çıktısında bursluluk sınavında çıkmış soruları birlikte çözümleyeceğiz. Buna göre maddelerden hangileri sorumluluklarımız arasında yer alır? Uymamız, yerine getirmemiz gereken her şey sorumluluktur. Buna göre bakalım. Aile içi kararlarda düşüncelerimizi söylemek. Aile içinde kararlarda düşüncelerimizi söylemek sorumluluk değil, haktır. Eğer bir şey elde ediyorsak bu hak, yerine getirmemiz gereken bir şey ise sorumluluk. Burada elde ettiğimiz bir şey var. O yüzden hak olur. Derslerimizde başarılı olmak için gerekenleri yapmak. Bakın burada yerine getirmemiz gereken bir şey var. O yüzden bu sorumluluk olur. Odamızı temiz ve düzenli tutmak. Bu bizim yerine getirmemiz gereken bir şey. O yüzden de sorumluluk olur. Bize hangi sorumluluk diye sormuş. Yani 2 ve 3 olacak. Yani cevabımız dedenin D'si olacaktır. Bu eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş. Bazı grup ve roller vermiş. Bakalım. Futbol takımında futbolcu rolüne sahip olabilir miyiz? Evet oluruz. O zaman bunu aldık. Aile içinde kardeş rolüne sahip olabilir miyiz? Oluruz. Bunu da aldık. Akraba yeğen. Evet. Yeğen akraba grubu içinde yer alır. Bu da doğru. Arkadaş amca. Hayır. Arkadaş grubu içinde amca olamayız. Amca akraba grubu içinde yer alır. O yüzden bu yanlıştır. Bize ne diyordu? Kaç tanesi doğrudur? 1, 2, 3. Yani toplamda 3 tanesi doğru olmuş olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğuştan sahip olduğumuz rollerden biridir? Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli roller üstleniriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Bunları seçme olanağımız yoktur. Bu roller biyolojik özelliklerimizden kaynaklanan herhangi bir ilgi ve yetenek gerektirmeyen rollerimizdir. Yani doğuştan olacak. Yani bizim seçemeyeceğimiz roller olacak. Bakalım. Başkan. Başkan olmayı biz tercih ediyoruz. Yani doğuştan değil. Biz tercih ettik. Aday olduk. Başkan olduk. Bu bizim seçtiğimiz bir şey olduğu için doğuştan değil, sonradan kazandığımız bir rol olur. Kaptan. Kaptan olmayı biz tercih ettik. Biz tercih ettiğimize göre bu doğuştan değil, sonradan kazanılan bir rol olur. Pilot. Pilot olmayı kim istedi? Sen istedin. İstediğine göre bu seçtiğin bir şeydir. Yani sonradan kazandığın bir rol olur. Evlat. Evlat ne yaptın? Doğuştan sahip oldun. Sen seçtin mi evlat olmayı? Hayır. Seçmedin. Doğuştan bunu elde ettin. O yüzden bu doğuştan sahip olduğumuz rollere örnektir. Buna göre hangi öğrenci sorumlulukla ilgili doğru örneği vermiştir diyor. Sosyal bilgi öğretmeni öğrencilerden sorumluluklarla ilgili örnek vermelerini istemiştir diyor. Bakalım hemen. Sorumluluk neydi? Yerine getirmemiz gereken şeylerdi. Bakalım. Ayşe hastanede tedavi olmak. Tedavi olmak elde ettiğimiz bir şey oldu. O zaman sorumluluk değil, hak olur. Mehmet okulda eğitim görmek. Bak elde ettik yine, eğitim görmek bir elde etmektir. Yani hak olmuş olur. Planlı ve düzenli çalışmak. Bak bu yerine getirmemiz gereken bir şey. Başarılı olmak için yerine getirmemiz gerekiyor. Düzenli ve planlı çalışmak. Bu o yüzden sorumluluk olur. Yani doğrudur.
Barınma ihtiyacını karşılamak. Bak burada ne yaptın? Elde ettin. Elde ettiğin için bu da hak olur. Bize ne diyor? Hangisi sorumluluk? Sorumluluk olan Derya'nın verdiği örnek. Yani cevabımız Cırcır'ın C'si olacaktır. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır diyor. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Görevini en iyi yapmak yani yerine getirmek. Yerine getirmek deyince ne oluyordu? Hemen sorumluluğa gidiyorduk. Hoşgörüyle alakalı bir şey yok. Burada demiş mi başkalarına karşı hoşgörülü davranalım, iyi davranalım. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Eledik. Dayanışma birlikte hareket etmektir, birine yardım etmektir. Bundan da bahsetmemiş. Bağımsızlık burada vatani bir tehlikeden bahsetmemiş. Ülkenin için savaş falan dememiş. Burada ne demiş? Görevini en iyi yapandır. Yani sorumluluklarını yerine en iyi getirendir. Bu yüzden cevabımız sorumluluk olacak. Buna göre Fatma ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Okul bahçesinde arkadaşının yere çöp attığını gören Fatma, yaşadığımız çevreyi temiz tutmak hepimizin görevidir. Bu konuda duyarlı olmalı ve örnek davranışlar sergilemeliyiz diyerek arkadaşını uyarmıştır. Hemen bakalım. Sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğuna, evet bunu söyleyebiliriz. Neden? Bakın bu bizim görevimiz demiş. Yani bu bizim sorumluluğumuz demiş. O zaman sorumluluk sahibidir. Neden? Görevini yerine getiriyor. Çevreye zarar vermiyor. O zaman biz onun sorumluluk sahibi bir öğrenci olduğunu söyleyebiliriz. Yine diğer şıklarımıza bakalım. Arkadaşlar arasında sevildiğine, burada arkadaşlar arasında seviliyor mu? Sevilmiyor mu? Buna dair bilgi var mı? Yok. Eledik. Derslerinde başarı gösterdiğine, derslerinde başarı gösterdiğine dair de bir bilgi yok. Yani burada Fatma derslerinde çok başarılı dememiş bir de. Eledik. Spor faaliyetlerinde görev aldığına, herhangi bir voleybol, futbol buna benzer herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman biz spor faaliyetleri hakkında da bilgi sahibi olamayız. Biz burada sadece Fatma'nın yere çöp atanları uyarmasından kaynaklı sorumluluk sahibi bir vatandaş olduğunu öğreniriz. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Verilen davranışlar hangi kavrama örnek olabilir diye sormuş. Sınıf kurallarına uymak, çalışma odamızı temiz tutmak. Ne yapıyor bunlar? Yerine getirmen gereken şeyler. Yerine getirmen gereken, uyman gereken şeyler biz ne diyorduk? Sorumluluk. O zaman bunların hepsi sorumluluk olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hak ile ilgili bir davranıştır diyor. Yasal olarak bireylere tanınan yetkilere hak denir. Ayrıcalıklı yetkiye biz hak diyoruz. Yani elde ettiğimiz her şey haktır. Buna göre bakalım. Komşulara saygı göstermek. Komşulara saygı gösterirsen ne yaparsın? Bir şeyleri yerine getirmiş olursun. Bu hak değil, sorumluluk olur. Eledik. Çevreyi temiz tutmak yine yapmamız gereken bir şey. O zaman bu da sorumluluk olur. Okul kurallarına uymak yapmamız gereken bir şey. Bu da sorumluluk olur. Sağlık hizmetlerinden yararlanmak. Bak ne yaptın? Elde ettin. Bir şeylerden yararlandın. Bu sorumluluk değil, bu ne olur? Hak olur. Zaten bize de hangisi hak diye sormuştu. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Hatice'nin toplumdaki rollerinden biri değildir diyor. Hemen bakalım, eleyerek gidelim. 11 yaşındaki Hatice 11 yaşında demiş. 18 yaşından küçük herkese biz ne diyoruz? Çocuk. O zaman çocuk rolünü eledik. Annesi ve babası ve ablasıyla birlikte demiş. Anne, baba, abla, evlat ve kardeş rolüne de sahip oldu. O zaman kardeşi de eledik. Burada evlat rolü olmadığı için evlatı geçiyorum. Kahvaltısını yapmış. Daha sonra okuluna gitmiş. Okula gittiğine göre bu bir öğrenci. Onu da eledik.
Derslerini dikkatle dinledi ve grup çalışmalarında görev aldı. Ders aralarında arkadaşlarıyla, burada arkadaş rolünde sahiptir. Bahçede oyunlar oynadı. Burada sporcu olduğuna dair herhangi bir bilgi verdi mi? Vermedi. O yüzden biz Hatice'nin sporcu rolüne sahip olduğunu olmadığını bilemeyiz. Burada böyle bir şey yok. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin grup olduğu söylenemez diyor. En az iki kişiden oluşan, ortak bir amaçları olan, aralarında dayanışma ve işbirliği bulunan topluluğa grup denir diyor. Buna göre bakalım. Korodaki şarkı söyleyen gençler. İki kişiden fazla mı? Evet. Aynı amaçları taşıyor mu? Evet. Sonuçta birlikte şarkı söylüyorlar. Bu doğrudur. Gruptur. Fabrikada çalışan işçiler ikiden fazla mı? Evet. Bunların amaçları ne? Fabrikada ürün üretmek. O zaman bu da vardır. Spor kulübündeki öğrenciler iki kişiden fazla. Aynı zamanda aynı amacı taşıyorlar. Bu da vardır. Markette alışveriş yapan insanlar. İki kişiden fazla mı? Evet, fazlalar. Fakat markette alışveriş yapan insanların birbirini tanımazlar. Aynı amacı taşımıyorlar. Hepsinin alışveriş yaparkenki amacı farklı. Birisi şeker almak istiyordur. Biri tuz, ama ortak bir şekilde bunu almak istemiyorlar. O yüzden bu grup olmaz. Bizden hangisi grup değil diye soruyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre küçük çivi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kocaman bir gemide küçük bir çivi varmış. Bu çivi gemi tahtalarını birbirine bağlayan çivilerden biriymiş. Kendi kendine ben küçücüğüm. Bu gemide hiçbir işe yaramıyorum. Bari çıkıp gideyim demiş. Onun bu sözünü diğer çiviler duymuş. Sakın ha yerinden ayrılma. Biz de düşeriz demişler. Bu konuşmayı levhalar, tahtalar ve lastikler de duymuşlar. Hep birazdan aman dur gemi paramparça olur. Denizde kayboluruz demişler. İşte o zaman küçük çivi ne kadar önemli olduğunu anlamış. Gemidekilere yerinden ayrılmayacağına söz vermiş. Şimdi buna göre bakıyoruz. Grup içinde bir görevinin olduğu. Evet, burada herkesin görevi var. Bak diyor ki sen ayrılırsan biz de düşeriz diyor. Demek ki onun da bir görevi var. Bu doğru. Sorumluluğunu yerine getirmenin önemini kavradı. Evet. Eğer onun sorumluluğu neydi? Orada tutmak onları. Eğer oradan ayrılırsa, sorumluluğunu yerine getirmezse bu diğerlerini de etkiler. Bunun önemini kavramış mı? Evet. Çünkü söz vermiş gitmeyeceğine. Bu da vardır. Sahip olduğu hakları öğrendiğine. Burada küçük çivi şu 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 hakka sahip. Böyle bir bilgi var mı? Yok. O yüzden de sahip olduğu hakları öğrendiğine dair bir bilgi söylemeyeceğiz. Grup üyeleriyle işbirliği yaptı. Evet, işbirliği yapmışlar. Bakın levhalar, tahtalar, lastikler, büyük çiviler hep birlikte işbirliği yapmışlar. Sen gidersen biz de düşeriz demişler. Burada işbirliği içinde birlikte hareket edelim demişler. O da söz vermiş. Bu da vardır. Burada bir de hangisi söylenemez diyor. Burada haklarını öğrendiğine dair bilgi olmadığı için cevabımız cırcırın C'si olacaktır. Buna göre Mehmet ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mehmet sabah erken kalkıp yatağını topladı. Kahvaltıyı hazırlayan annesine yardım etti. Kahvaltıdan sonra okuluna gitti. Öğretmenlerini dikkatli bir şekilde dinledi ve derslere aktif olarak katıldı. Üyesi olduğu ve çok sevdiği fotoğrafçı kulübünde arkadaşlarıyla birlikte etkinlikler yaptı. Okul çıkışı eve geldikten sonra dinlenip ödevlerini tamamladı. Bakalım hemen. Sosyal faaliyetlerde yer aldı diyor. Evet, bakın fotoğrafçılık kulübüne gitmiş. O zaman sosyal faaliyette yer aldığını söyleyebiliriz. Doğru.
Görev ve sorumluluklarını yerine getirdi. Evet. Bak kahvaltı hazırlayan annesine yardım etmiş, odasını toplamış, okulda öğretmenini dikkatli bir şekilde dinlemiş. O zaman görev ve sorumluluklarını yerine getirdiğini söyleyebiliriz. İlgi alanının farkında olduğu, evet. Fotoğrafçılığı sevdiği için fotoğrafçılık kulübüne gidiyor. O zaman ilgi alanının farkında olduğunu bu gösterir. Yani doğrudur. Bilinçli bir tüketici oldu. Burada bir şey tüketmiyor ki, bir şey satın almadı. Satın almadığı için de biz onun bilinçli veya bilinçsiz olduğunu söyleyemeyiz. Bir ürünle sıkıntı mı yaşadı, gidip fiş aldı, fatura aldı dese o zaman bilinçli bir tüketici derdik ama böyle bir bilgi vermemiş bize. O zaman bunu eleriz. Bize de hangisi söylenemez diyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi öğrencinin sorumluluklarından biri değildir? Okula bakacağız. Öğretmenlere saygı göstermek, evet. Öğretmenlere saygı göstermek öğrencilerin bir sorumluluğudur. Ödevleri zamanında yapmak, evet, yerine getirmesi gerekiyor. Okul için o zaman bu da vardır. Okul ve sınıf eşyalarını korumak, evet. Bu da onların sorumluluğudur. Eşyalarını korumak, okula zarar vermemek, okulu korumak öğrencinin sorumlulukları arasında yer alır. Okulu eğitim ve öğretime hazır hale getirmek. Okulu eğitim ve öğretime hazır hale getirmek öğrencinin değil, müdür ve müdür yardımcısının görevleridir. Onların sorumluluklarıdır. O yüzden bu öğrencinin sorumlulukları arasında yer almaz. Bize de hangisi değildir diye sormuş zaten. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Numaralanmış ifadelerin hak, özgürlük ve sorumluluk kavramlarıyla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiştir diyor. Okulda eğitim öğretim alabilmek. Okulda eğitim öğretim alabilmek, bakın bir şeyleri elde ettik. Elde ettiğimiz zaman ne olacaktı? Hak olacaktı. O zaman hakkı çizelim. Çevreyi temiz tutmak. Bir şeyi yerine getirmekten bahsetmiş. Yerine getirmek varsa sorumluluktur. Çevreyi temiz tutmak da bizim yerine getirmemiz gereken bir şey. Yani sorumluluktur. Sorumluluğu çizelim hemen. Diğerine geçiyorum. Sınıfın hangi renge boyanacak konusunda kendi fikrini söylemek. Özgürsün, istediğini seçebilirsin demiş. O zaman bu ne olacak? Özgürlük olacak. Hemen özgürlüğü de seçtik. Ne yaptı? Cevabımız ortaya çıktı. Yani B şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki grup ve rol eşleşmelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi biz gruplara göre rollere sahibiz. Buna göre bakacağız. Aile içinde polis rolüne sahip olabilir miyiz? Hayır. Aile içinde çocuk oluruz, anne oluruz, baba oluruz ama polis olmayız. Eledik. Okul içinde öğrenci olabilir miyiz? Evet. Öğrenci nerede olur? Okulda. Okul grubu içinde öğrenci vardır. O zaman bu doğru. Hastane içinde asker? Hayır. Hastane içinde hasta oluruz, doktor, hemşire oluruz ama asker olmayız. Bunu da eledik. Adliye içinde hemşire, adliye bu yargılamanın olduğu yerdir. Hemşire de burada olmaz. Hemşire rolüne biz hastanede sahip olabiliriz. O yüzden bu da yanlış. Hangisi doğrudur diye sormuştu. Okul içinde öğrenci olmak doğruydu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet sosyal depomcular, sizlerle birlikte 6. sınıf 1. öğrenme alanı 1. öğrenme çıktısının MEB bursluluk sınavında çıkmış sorularını birlikte çözümledik. Anlamadığınız, kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.